Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok uzak bir zamanlar bir padişah yaşıyormuş. Padişahın sırtında dört tane çıban çıkmış. Bu çıbanlar padişaha çok ıstırap verip öyle acılar çekiyormuş ki hiçbir hekim, hiçbir doktor bu derde çare bulamamış. O günlerde kralın oğlu evlenecekmiş. Kral oğlu için şehrin en güzel yerinde bir saray yaptırmak istiyormuş. Vezirler kralın söylediği araziye gitmişler. Bu arazinin tam ortasında küçük mü küçük tatlı bir ev varmış. Burada yoksul bir aile yaşıyormuş. Vezirler bu eve gidip kapıyı çalmışlar. Tak tak tak. Kapıyı genç bir kadın açmış. Arkasında da küçük bir oğlu duruyormuş. Vezir, prensimiz için burada bir saray yapılacak. O yüzden sizin evinizi yıkmamız gerekiyor, demiş. Kadın şaşırmış, üzülmüş. İyi ama biz bu evi buraya yıllar önce yaptık. Üstelik bu arazi bizim. Biz ne yapacağız? Nereye gideceğiz şimdi? Diye cevap vermiş. Çocuk da, biz bu mahallede oturmaya alıştık. Benim bütün arkadaşlarım burada. Prensin sarayı başka bir yer yapılsa olmaz mı amca? Diye sormuş. Vezir, ben bilmem. Kral böyle istiyor. Yarın sabah gelip evinizi yıkacağız. Yarına kadar pılınızı pırtınızı toplayıp evi boşaltın. Sizi burada görmeyeyim, demiş. Çok geçmeden çocuğun babası işten dönmüş. Bakmış ki oğluyla hanımı gözyaşları içinde. Ne oldu? Ne oldu size? Niye ağlıyorsunuz? Diye sormuş. Çocuk olanları anlatmış. Sonra, babacığım, babacığım ne olur beni saraya götür, kralla konuşayım, demiş. Babası, iyi ama bu yaramaz ki oğlum. Bizi kim dinler, kim bize bakar, diye itiraz etmiş. Çocuk, lütfen babacığım, gitmek istiyorum lütfen. Bir kere kralla konuşayım, bir kere, bir kere, lütfen, lütfen, diye yalvarmış. En sonunda babası dayanamamış. Üç birlikte sıraya gir, saraya gitmişler. Kapıda nöbetçilere yalvara yalvara kralla görüşmek için izin almışlar.
Çocuk kralın huzuruna çıkınca başlamış gözyaşları içinde konuşmaya. Sayın kralım, bugün sizin veziriniz bizim evimize geldi. Oğlumuza bir saray yapacağınızı söyledi. Bunun için bizim evimizi yıkacakmışsınız. Siz lütfen oğlunuz için bizim evimizden başka bir yer bakabilir misiniz? Çünkü bizi evimizden ayıracaksınız. Bu sizin krallığınıza hiç yakışır mı ki? Kendi mutluluğunuz için başkasına kötülük yapılır mı kralım? Demiş. Kral çocuğun konuşmasından çok etkilenmiş. Neredeyse o da ağlayacakmış. Vezirlerine oğlumun sarayı başka bir yere yapılsın diye emir vermiş. Çocuk bunu duyunca o kadar mutlu olmuş, o kadar mutlu olmuş. Teşekkür ederim kralım, çok teşekkür ederim. Dilerim siz de bütün sıkıntılarınızdan kurtulursunuz demiş ve sonra ailesiyle birlikte evine dönmüş. Çocuk gider gitmez kralın günlerden beri sırtında duyduğu acı bir anda dinmiş. Sırtındaki çıbanlar iyileşivermiş. Vezir bunu görünce, kralım, kralım, bir çocuk duasını aldınız. Hekimlerin bile çare bulamadığı hastalıktan kurtuldunuz. Yaşasın demiş. Gerçekten kralın bütün sıkıntıları, bütün acıları dinmiş. Kral ertesi gün prensinin sarayın için başka boş bir arazi arattırmış ve buldurmuş. Ömrünün sonuna kadar hiçbir sıkıntı görmemiş. İyi günler.